Karşılıksız sevenler hiç mesut olmaz derler. Derdini söylemeyen dermanını bulmaz derler. Hocam nasılsın?
Gözlerinden öpüyorum. Hoş geldin. Gayet güzel.
Fatih Mühürdar, hoş geldiniz.
Nasılsın? Ha, gayet güzel.
Hoş bulduk. Evet.
Gel canım. Çok şıksın Fatih ya. Niye böyle? Ben sen böyle giyeceğin Allah Allah. Nasıl giydin sen bunu böyle?
Hocam siz türkünün ekolüsünüz.
Rica ederim ya. Canım benim.
Şimdi bir Zeki Müren vardır, Türk sanat müziğinde ekoldür ama halk müziğinde de Nuri abi ekoldür.
Canım benim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
O yüzden de senin programına gelirken en güzel elbisemizi giyip geliyoruz.
Sen
Tanıklar programına gelirken sevgili Süleyman'ın.
sen şeref verdin ya.
Ne demek hocam, ne demek?
Şeref verdin. Şeref verdin canım.
Şeref verdiniz.
Çok sevindim. Çok severim ben.
Evet.
Kardeşim de Fatih.
Evet, ben e, ilk olarak Öztürk abinin programında, Allah rahmet eylesin, Öztürk Serengil'in programında Nuri abinin taklitini yaptım. Ve oradan da güzel puanlar aldım. İşte böyle bir Türkiye birinciliği, işte böyle bir programda bir sıralama oldu. Bu şekilde geldik ve Nuri abi biz çocukluğumuzdan beri çok severdik.
Allah razı olsun.
İlk beş lirayı onun sayesinde kazandım. Bizim bir komiser abimiz vardı. Bana Nuri abinin taklitini yaptırırdı, beş lira verirdi. Allah razı olsun. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Yani ilk ekmeği de Nuri Sesigüzel sayesinde.
Tabii. Tabii o zamanlar kırk beşlikler vardı, onları alırdık giderdik.
Evet.
Çok güzel filmleri olurdu Nuri abinin. Böyle bir meşin ceketi vardı, hiç unutmam onu.
Hı hı. O şoför olduğum zaman giyerdim.
<laughs>
Her filmde giymem ya Fatih onu. <laughs> Rol icabı, rol icabı, rol icabı. <laughs> Öyle güldüreceksin öyle biliyorum seni.
Evet.
<laughs>
Sonra Nuri abimle e, Stüdyo Berlin, Erşen Başbuğ'un çektiği çok güzel bir program vardı. O da Bizden Size programını yapardı. E, Nuri abiyle beraber Almanya'ya gidiyoruz. Güzel bir anımız var. Uçak işte o zaman e, British Airways hava, hava yollarıyla gidiyoruz. İşte uçağa bindik. Nuri abi uçağın burnu hafif kalktı. Dedi bende dedi biraz dedi şey var dedi. Hafif dedi korku var, konuşalım falan, rahatlayalım. Bir ufak bir tedirginlik vardı. Nuri abiyle konuşuyoruz falan. Bir ara dedi ki ayaklarını kaldır dedi. Bir kaldır ayakları şöyle yere bir baktım. Uçağın burnu havalandığı zaman ön taraftan bulgur, mercimek aşağı doğru akıyor. Bizim sevgili vatandaşlarımız, gurbetçi kardeşlerimiz buradan mercimek falan götürüyorlar.
Gurbetçiler.
Mercimek, burgul, portakal geçiyor. <laughs> İnerken de sevgili Süleyman dedi ki ayakları yine kaldır. Ne oldu bu sefer arkaya doğru? Arkadan bu sefer portakal, mercimek sırasıyla tekrar <laughs>
Yerine gidiyor.
Geri geliyor.
yerine doğru gidiyor.
<laughs> Evet.
Böyle güzel anılarımız oldu Nuri abimle. Allah uzun ömürler versin.
Cemi cümlemize canım sağ olun, sağ olun.
Ee, bu Tanıklar programını ayrıyeten yaptığın için Süleyman'cığım sana çok teşekkür ediyoruz. Çünkü hakikaten ustaları, hakikaten gerçek sanatçıları çıkarıyorsun. İşte bir Nuri abim gerçekten bir ekoldür ve onun ismi her zaman altın harflerle yazılmıştır.
Eksik olma. Sevgili, sevgili Orhan Kencebay. Sağ olasın, sağ olasın. Orhan Kencebay'ı çıkardı.
Teşekkür ederiz.
Ben de ona konu oldum zaten.
Evet, evet.
Orhan Kencebay da geldi.
Nuri Sesigüzel'in ikinci gelişi aslında.
Evet, ikinci geliş.
Ee, kaç plak kaset Nuri abi?
Şimdi Süleyman Bey, ben adet olarak e, Türkiye'de rekor bende. Hiçbir kimsenin benden kırk beşlik adeti fazla değil ve yetmiş sekizlik adeti fazla değil. E, tamamen rekor bendedir. Senede on plak yapıyordum. Anla artık kaç sene devam etti bu. Ondan sonra da işte <laughs> arkalarına olduğu için iki tane.
Evet.
Ondan sonra çok adet bende. Eser bakımından da en zengin sanatçılardan biriyim. Uzun havada bende mesela Türkiye'de benim kadar hiçbir kimse uzun hava yok. Yani buna yani aklına kim geliyorsa mana sen hani gözünde büyüttüğün kimse hiçbirisinin benim kadar uzun hava repertuarı yok.
Ke- kendi besteleriniz.
Ben daha okumadım çok var. Mesela okuduğum yüz tane varsa daha okumadım da var elli tane daha.
Kendi besteleriniz olan.
Kendi eserlerim de var, kendi derlemelerim var, kendi şeylerim var, imkanlarım da.
Hı hı. Film var bir de tabii. Fatih Mühürdar kısmen söyledi. Ee, işte o aynı jantilik değil mi o filmlerde?
Sizin, sizin tabii sizin reklamda da göründü zaten. Şimdi benim e, şöyle mesela ben tabii altmış üçte başladım sevgili Ümit Utku'yla ilk başladım. E, Fabrikanın Gülü, Muhterem Nur kardeşimizle. Efendim söyleyeyim. Ya ondan sonra saydım işte yani toplam olarak elli dört filmde baş oynamışım. İkinci rolüm hiç olmadı. İkinci role düşeceğim zamanı bırakmışım ben işi. Hiçbir zaman ikinci role düşmem.
elli dört film.
Sanatta da düşmem ikinci role. Filmde de düşmeyeceğim. Nasıl Ahmet Ayık ben çok beğendiğim bir güreşçidir. O bizim yüzümüzün akıdır Ahmet Ayık. Hmm. Sırtı yere gelmeden derler ya. Biz de tanıdım ya bizim aileden gelen bu para için değil de başka bir olay bizim benim olayım.
Evet, minder.
Geldim namusumdan girdim ve geri çıkacağım. Çoluk çocuğuma kötü bir miras bırakmayacağım. Mesele bu. Ya sırtı bir yere gelmeden bu mesleği de bırakırım. Her şeyi bırakırım. Ama ölünceye kadar okuyacağım.
Peki bu film işi kolay oldu mu Nuri abi? Yani mesela ilk film ne, ne dediniz?
E zor tabii zor. Bu da kabiliyet meselesi.
Fabrikanın Gülü.
Hı hı.
Ee,
E tabii amatörlüğümüz var orada canım. Var ya ama güzeldi yani, hava güzeldi. E, rekor kırdı. Ben size bunu söyleyeyim. Yani ne kadar iyi olduğunu söyleyeyim. Atlas sineması benden evvelki tarihte yani bin dokuz yüz diyelim elliden ta altmış ikilere altmış üçe kadar diyelim yani hatta kırk beşten bu yana Atlas sineması Beyoğlu'ndaki biliyorsunuz.
hı hı.
Orada benim bildiğim kadarı konuşuyorum, eğer yanlış varsa telefondan hemen katılabilirler herkes. Bütün sinemacılar katılabilir buna.
Evet.
İlk defa e, tapuları ben yıktım. Ecnebi film oynuyordu orada. Yabancı dille. İlk defa Fabrikanın Gülü Atlas sinemasına girdi. Ve burada dört hafta oynadı. Sanki uzakmış gibi oradan çıktı film. Halk öyle izdiham var ki Taksim'de başladı. Yani anlayın arasını kaç metre. E, Adana'da on dört sinemada, İzmir'de galalarına gidiyoruz mesela, yıkılıyor. İşte e, kulağı çınlasın Ümit Utku kendi ağzıyla bazı röportajlarında e, kasaya ayağından kağıt paralar o zamanki <laughs> banknota gidiyordu. <laughs> Kendi bunu söyler yani. Ondan sonra benim tabii bu film tutulunca hemen Ümit Utku'yla devam ettik biz aşağı yukarı on yedi filme yakın şeydik. Sonra Berker İnanoğlu, sonra Arzu film. Yani birçok film şirketleri elli dört film şu anda başrolde oynadığım filmde var ve televizyonda oynuyor. Hatta bizim yedi, Kanal yedide var onlar.
Evet.
T R T birde var, hepsinde var.
T R T'de ne kadar kaldınız? Yani radyo, radyoda.
Şimdi T R T'de radyoda, e, radyoda e, şöyle kaldım. Yani altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dörde kadar orada İnşaat yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra çünkü e, ben evlenecektim. E, T R T'nin verdiği para bana iki yüz seksen beş lira. Şimdi bu konu değil mi ya sana üç gün beş gün sürecek konular var. Biz Orhan'la o gün işte anlattık sana az çok bir şey bunu. E, o paralarla ben nasıl evlenirdim? Orhan nasıl evlenirdi? Arif Sağ nasıl evlenirdi? Yani ben bunu hem Orhan'a hem Arif'e yorumluyorum. Çünkü bunların da nasıl radyoya girip tekrar nasıl kaçtıklarını biliyorum. Yani hem girdiler hem nasıl kaçtıklarını ben biliyorum. Ben de dahil bunda. Çünkü o paralarla biz aldığımız buzdolabının taksini ödeyemeyiz. Ev kiramı ödeyemem. Yanlış mı konuştum? Aldığım e, e, koltuk takımlarını ödeyemem. E mecbur kaldık biz ekstra ekstra gittiğin zaman da zaten radyoda alarmları kesiyorsun. Yani dışarıda çal- çalışamazsın.
Gidemiyorsun da zaten.
Olmaz öyle, yasak.
Kalıp hiç evlenemeyenler var mesela. seksen beş yaş.
<laughs> Allah seni canım. Yani çok ilginç bunlar. Bunu toplumun duymasında fayda var yani. <laughs> Ben biliyorum bunlar.
Şimdi Süleyman'cığım, Nuri abimin bir de büyük bir rekoru vardır. Belki bu dünyada sayılı rekorlardandır. Eski,
Mikrofonu Fatih Bey, evet.
He.
e, eski bir daha sözümü tekrarlayayım duyulmadıysa, sevgili Nuri abimin büyük bir rekoru vardır.
He.
Belki bu bir dünya rekoru. O kitap var ya, o kitaba girebilecek büyük bir rekoru vardır.
Allah.
Şimdi eskiden Fethi Pehlivan, Tiko Fiş gibi organizatörler var.
Hı.
Nuri abi de onlarla birlikte çalışıyorlar. Bir gecede on yedi tane işe gidiyor. Böyle bir şey var mı?
Yok on yedi olmadı ya.
En, en son sabah çıkmışsınız.
Sabah dokuza sahneye çıktım.
Sabah, o zamanlar televizyon yok.
Güneş bir buçuk minare boyu yükselmiş. on yedi değil de o
Evet.
Yani
on yedi.
o yani topluma toplumu yanlış sözünü şekerli
siz ak- akşamdan
He.
gelsin. Onu düzelteyim.
Kaç abi?
Toplum dokuza gittik işte dokuz.
dokuza mı? O da büyük bir olay.
dokuz tane ekstra konser, o çok büyük bir olay yani yok.
Bir günde dokuz tane iş.
yani ak- akşam saatlerinde başlıyorsunuz.
Türk tarihinde yok, Türk sanat tarihinde yok. Akşam yedide başlıyoruz.
Sabah dokuza kadar.
yedide başlıyoruz yedide.
yedide sabah dokuza kadar.
yedide başlıyoruz sabah dokuza. Ayakkabım içine ayakkabılarım olmaz. Elime alırım eve gelirim. Ben yatağın kenarına otururum. Ayağımın, ayağım hanım leğende sıcak su, tuzlu su kor. Ben böyle uzanırım. Ben kalkarım saat bir. Bu ayağım ne zaman oradan çıktı, ne zaman kurulandı, ne zaman yatağa gittim bilmiyorum yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.